Herkese merhabalar. Şimdi artizhane nokta com kapandı. E, Artizane'ye şu an bir tek YouTube kanalından devam ediyoruz. Burada bizim bir tane arkadaşımız var. O da öldü. Onun için tek devam ediyoruz. Ama burada şöyle şeyler var. Yani burada yaptığınız yorumlara bakıyorum ben. Arkadaş nasıl yorum yapıyorsunuz ya? Oğlum daha anlamadınız mı? Burada biz e, insanları bilgilendirmeye çalışıyoruz. Yani çok saygıdeğer arkadaşlarım, canım kardeşlerim. Biz milleti bilgilendiriyoruz. Ve bunun için elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz. Bak bizim böyle arkadaşlarımız var bak. Oyuncu fok balıkları H D. Ondan sonra adamın konuşma tarzına bayıldım. Adamın konuşma tarzı farklı yöreleri içeriyor. Her yöreye hitap edebiliyoruz yani. Ondan sonra bak Allah razı olsun ben de nasıl gireceğim diye düşünüyorum. Çok teşekkür. Ya bize böyle şeyler lazım işte yani arkadaşlar, biz bunun için yapıyoruz ya. Şurada küfür edenler falan var. Gerek yok abi küfre. Sanki çok değerli vakti vardı onu çalmışım gibi. Lan ne alakası var oğlum, burada bilgi veriyor yani, bunu bilmeyen dünya kadar insan var burada. Bak burada wifi şifre bulmayı öğretmişiz. YouTube'a nasıl gireceğinizi göstermişiz. Jammer'la yer tespiti yapmışız. Cep telefonuyla bilmem bir şey yapmışız. Bu, bu ikisini bizim diğer arkadaş yaptıydı. Bunlara benim arkada, arka şeyim yok. Öldü zaten o da. Sagopayla ceza demişiz. Yani Artizhane, şunu bilmenizi istiyorum. Artizhane sadece bilgilendirme amaçlıdır. Eğer Artizane'ye sormak istediğiniz sorularınız varsa bunları bu videonun altına yorum yaparak bizlere iletebilirsiniz. Biz gece gündüz durmadan sizler için çalışıyoruz. Emek sarf ediyoruz. Yani bize sorun, biz araştıralım, hazırlayalım, size ulaştıralım. Bu kadar basit. Yani yoksa bizim başka ne amacımız olabilir burada? Hadi iyi günler bakalım.